Ha çekiyorum.
Ne diyeyim?
Bir şeyler de işte arkadaşlar merhaba falan de.
Arkadaşlar merhaba. Elis'in kanalına hoş geldiniz. Ben Elis'in babası Onur. İki tane evladım var. Bir tanesi Elis. Çok seviyorum. Anaokuluna gidiyor. Çok akıllı. Matematikleri çok güzel yapıyor. Öğretmenini çok seviyor. Öğretmeni de onu çok seviyor.
O benim Elis.
Elis şu an sesini duyuyorsunuz Elis'in. Çok akıllı bir kız çocuğu. Bir de kardeşi var küçük Nohut Rüzgar.
Ama o biraz
Ee,
Bakın
yaramaz.
evet biraz uyu, uyur.
Bir de onun Şimşek McQueen'li bir eşofman takımı var. Çok seviyor.
Evet bir de çantası var.
Çantası var onun bir de yeni aldık.
Benim de
Çantası da yeni aldık.
Dana,
çantam var.
Elis'in de çantası var.
Daniel Duck'lı çantası var.
Arkadaşlar bugünlük bu kadar. Videoyu izleyip abone olup like atmayı unutmayınız. Hepinizi seviyoruz.
Bye.
Nasıl oldu?
Şimdi şu videoyu bir yapar mısın? Elis geçecek mi baban yanına? Yeniden. Hayatım böyle on numara. Forma bilmem.